Merhaba sevgili öğrencilerim. İlk dersimizde melodikamızı inceleyeceğiz. Burada melodikanın parçalarını görüyorsunuz. Önce onları inceleyerek başlayalım. Melodika bildiğiniz gibi en genel anlamıyla hem üflemeli hem tuşlu bir çalgıdır. Üfleyerek sesi üretiyoruz. Tuşlara basarak da notaları üretiyoruz. Gelin hep birlikte parçalarını daha yakından inceleyelim. Melodikamızı açtığımızda içinde bir adet boru, bir adet ağızlık, bir adet temizleme mendili ve melodikamızı göreceğiz. Evet, melodikamızı kısaca tanıdık. Şimdi nasıl çalabileceğimize bir bakalım. İki türlü çalabiliyoruz melodikamızı. Örneğin bu boruyu kullanmak istiyorsak melodikamızın şurasında bulunan yere bunu takıyoruz. Ve bu ucunu üfleyerek ve parmaklarımıza notaları çalarak sesler üretebiliyoruz. Sadece üflersek ses çıkmıyor. Üfleyip basmamız gerekiyor. Yani notaları harekete geçirmemiz gerekiyor. O yüzden tuşları kullanarak üflememiz gerekiyor. İkinci bir üfleme yöntemi de bu ağızlığı kullanarak yapabiliyoruz. Yine aynı yere ağızlığı takıyoruz. Bu sefer melodikamızı şu şekilde tutuyoruz. Arkasında elimizi geçireceğimiz bir yer var. Oraya elimizi geçirip bu sefer elimizi yan tutarak tuşlara dokundurarak çalıyoruz. Tabii ki üfleyerek. Melodikamızın tuşlarına bakacak olursak beyaz ve siyah tuşlar olarak sıralandığını görüyorsunuz. Toplam 32 tane tuş bulunuyor. Bu melodikada 32 tuş kullanılmış. Yani daha fazla kullanılan melodikalar da var ama genel olarak 32 kullanılır. Şimdi nasıl çalındığına bir bakalım. Melodikamızı hangi ağızlıkla çalarsak çalalım, parmaklarımızı aynı şekilde kullanmamız gerekir. Örneğin bu boruyla çalacaksak üflemeden önce sadece elle göstereceğim. Parmaklarımız bitişik durmalı. Yani tek parmağımızla bütün tuşlara basmamalıyız. Bu doğru bir teknik değil. Bütün elimizi yerleştirip yakın sesleri yakın parmaklarla çalmalıyız. Örneğin yan yana tuşları şu şekilde çalabiliriz. Geçişlerde oynatarak elimizi ilerlememiz doğru bir şekildir. Bunu şimdi daha yakından göstereceğim size.
Az önce de bahsettiğim gibi parmaklarımızı bir tuşa yerleştirip yakın sesleri yanaşık olarak çalmamız daha doğru bir tekniktir. Hafif kaydırmalar yapabiliriz ama yanaşık sesler çalmak her zaman daha iyi olur. Yani tuşları yanaşık olarak basmak her zaman daha doğrudur. Tek parmağımızı kullanarak basılan teknikte hem hızlı çalamayız hem doğru bir teknik değildir. Evet sevgili öğrenciler, melodikamızı kısaca tanıdık. Şimdi notalarıyla ilgili biraz konuşalım. Tuşlarla notalar nasıl bulunur, nasıl kolay yöntemle bulunur? Şimdi onu göstereceğim size. Melodikamız üzerindeki beyaz ve siyah tuşları görüyorsunuz. Beyaz tuşlar aralıksız devam ediyor ama siyah tuşlarda bir gruplanma söz konusu. İşte buradan notaları kolayca bulabiliriz. Üçlü bir siyah tuş grubu görüyorsunuz. İkili bir siyah tuş grubu. Üçlü, ikili, üçlü görüyorsunuz. Buna göre notalarımızı kolayca bulabileceğiz. Bizim notalarımız do notasından başlıyor bildiğiniz gibi. Önce do'yu bulursak diğer notaları kolayca bulabiliriz ve zamanla ezberleyebiliriz. Do notası ikili siyah tuşlarımızın solunda kalan tuştur. Bu nota do'dur. Başka ikili siyah tuş var mı? Şurada bir tane daha görüyorsunuz. Bunun da sol tarafı do'dur. Bu hiçbir zaman değişmez. Bir do burada var. Bir do burada var. Aynı şekilde üçlü siyah tuşlar için de konuşabiliriz. Üçlü siyah tuşların sol tarafı fa'dır. İster do olarak aklınızda tutun, ister fa olarak aklınızda tutun. Diğerleri zamanla yerleşip ezberlenecektir. Az önce anlattığım nota bulma tekniğine göre burada kaç tane fa olduğunu bulabilir misiniz? 3 cevabı doğrudur. Hep birlikte bakalım. Üçlü siyah tuşlar fa 1, üçlü siyah tuşlar fa 2, üçlü siyah tuşlar fa 3. Peki kaç tane do olduğunu bulabilir miyiz? Bunu hemen bulduğunuzu tahmin ediyorum. İkili tuşlara bakıyorduk. Bir do burada var. İkili tuşlar solu, bir do burada var. Bu tarafta da bir do var ama ikili olmadığı için bulamıyoruz şu anda. Biz sadece siyah tuşlara odaklanalım ilk olarak.
Bu teknikle notaları çalışıp ezberledikten sonra parmak alıştırmalarına geçebiliriz. Bir tane parmak alıştırması örneği vereceğim ben size. Önce göstereyim. Şu şekilde do'dan başlayarak, baş parmağımızı do'ya koyarak yanaşık sesleri yan yana parmaklarımızla basmaya çalışalım. Tek tek değil, yanaşık olarak basalım. Yani do, re, mi, fa gibi. Ya da üçlü bir şekilde de bunu yapabiliriz. Ben dörtlü bir alıştırma vereceğim. Şimdi parmağımızı 1, 2, 3, 4 yaptıktan sonra baş parmağımızı hemen bir yanındaki tuşa kaydırıyoruz. Ve yeniden çalıyoruz. 1, 2, 3, 4. Sonra baş parmağımızı yine kaydırıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve bu şekilde devam ederek sonuna kadar gidebiliriz. Bir örnek vereyim. Bu şekilde parmaklarımızı sonuna kadar götürebiliriz. Şimdi daha yakından bakalım. Şimdi diğer ağızlıkla bir de aynı alıştırmayı yapalım. Şu şekilde tutuyoruz. Elimi buradan geçiriyorum, tutuyorum. İki yöntemle de çalabilirsiniz. Bu ilk dersimizde melodikamızı tanıdık, nasıl üfleyebileceğimizi gördük, tuşları nasıl kolay çözebileceğimizi gördük ve çalış yöntemlerimizi gördük. Haftaya diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.